Merhaba arkadaşlar, bugün Mobile Legends oynuyoruz. Ben oyuna çok fazla, ben sizi çok fazla bekletmemek için oyuna girdim hemen. Ses kısayım, çok ses var. Hatta hepten kısayım. Mia'yı mı alsam, ne alsam? Mia'yı alacağım. Mia ile iyi oynayabilirim belki. Söz veremiyorum belki. Bu ne? Hayır, bunu seçmeyeceğim. Kardeşim seçmeyeceğim. Alo, onu seçmek istemiyorum. Pış, pış. Kardeşim bunu seçmeyeceğim. Yok, bunu seçmeyeceğim. Allah'ım, oyun bozuldu ya. Ya. Ne aldım acaba, çok merak ediyorum. Ya of ya, niye buna oyuna tüküreyim. Uf. Neyse hadi bir deneyelim. Belki iyidir. Yani, belki. Belki. Evet. Oyuna bir şey olursa. Nasıl karakter ya? Ya oyun, ben niye saldırı dedim şimdi? Yanlışlıkla deyim şimdi. <laughs> Ortadan bence biz kuleye dalarız. Ne olacak yani? Abicim üst üst diyor. Tamam kardeşim, üste gidiyoruz işte. Ha, üstte değil şeymiş. Üst. Ben de en üst şey yaptım. Tamam kardeşim, sen öyle diyorsan öyle. Üste gelin. Ne yapalım ya? <laughs> Şöyle. Buradan geçmeye korkuyorum. Vazgeçtim. Bence şu kule alar mıyım ben? Alamayabilirim. Almama ihtimalim de var. Alabilme ihtimalim de var. Ya biriniz üste... <laughs> Ya üste gidiyorum. Git, geldim işte kardeşim, üstteyim. Daha ne istiyorsun?
Oha, bu nasıl karakter? Ya adam, oha, adamın karakterine ben de istiyorum onu. Bana da verin o karakterden. Bana ne, bana ne canım. Oha, adamın karakterine var. 3 kere canını bitirdim. Adam beni bitirdi. Oha. Hoş, ne diyorsun? Ben o karakterden ben de istiyorum. Adama kaç kere vurdum ölmedi ya. 3 2 kere canını bitirdim. Adam hala ölmüyor ya. Biriniz ortaya gitsin. Aga siz ne yapıyorsunuz? Biri ortalarda, ikisi altta. Biz niye böyle dolaşıyoruz ya? Arkadaşlar oyun amacı kuleleri yıkmak biliyorsunuz değil mi? Hani bilmeyen varsa anlatayım. Bir şey diyeyim, siz orada altta böyle dolaşıyorsunuz da olmaz ki. Hayır yani. Aynı yerde durun, durmayın hani. Yoksa iki tane abicim gelme sen bana, yaklaşma, ben seni istemiyorum, git. Gel gelme. Adam boss'a dalıyor ya. Neyse ben de dalayım. <laughs> Telefonu kırmaca. Hadi bakalım. Ben şuradaki karakter kim? Abicim yardıma gelsenize, ne yapıyorsunuz ya? Üste gitsenize. Zor mu ya? Anlamak. Gidiyorum gidiyorum. Üsteyim. Ne yap? Hani ne oldu şimdi üste gezince yani? Söyle ne oldu yani? Adamı ben öldürmeye çalışıyorum ama beni öldürüyor. Adamın canı çok fazla. Kardeşim anlayamıyorsun galiba sen. Hem sen niye diyorsun? Kendin gitsene üste. Biz niye gidiyoruz? Kendin diyorsun, kendin gitmiyorsun. Çok ayıp ama. Gel kardeşim, gelsene. Az önce karakter sen miydin ya? Yoksa bunu dediğim şey oldu. Hadi geldim, milyonlar. Minyon. Minyon muydu? Milyon muydu? Minyonlar.
Ranlayın milyonlar. Minyon. Ben minyon çok zor deniyor ya. Milyonu, minyonu. Arkadaşlar. Olmuyor böyle. Niye chat'i şey yapabiliyor muyum ben? Bu arada Zigomlu ben miyim? Şu an ismimi bilmiyorum ama. Zigomlu kim ben? Umarım Zigomlu ben değilimdir. İsmimi ne bileyim. Ya siz ya Zigomlu kim bilen var mı ya? Kule yıktım var mı? Ya ben chat'i şey yapabiliyor muyum? Kapatabiliyor muyum? Kendi ismimi göremiyorum. Ne kadar <laughs> kötü bir şey. Ha ben Vale'ymiş. Ya bakarken öldüm ya. Dur tekrar bakacağım. Zigomlu kim? Özüm tercih. Ha tamam. Biz oynayamıyorsak sen niye? Allah Allah. Git kendin bitir o zaman. Biz madem oynamayı bilmiyoruz git kendin bitir. Demeyeceğim bir daha senin sözünü dinlemeyeceğim. Sen niye böyle donup duruyor? Sen misin bize hep şey atan? Laf. Ben videoyu bir sebeple durdurdum. Annem geldi de. <laughs> Hadi bakalım. Aha ben o kili alırım. Alamam. Ya da vazgeçtim. Kardeşim o kili aferin adamsın. İyi oynuyormuş adam. Bir dakika. Herkül. Herkül. Herkül.
Annem üzüm getirmiş de üzüm yiyeceğim. <laughs> Ha, dur. Şuradaki kuleyi alırım ben. Bu arada oyunu alabiliriz şu an. Ya minyonlar nerede ya? Vallahi. Hoş, hoş. Arkadaşlar bizim minyonlar nerede? Minyon kes. Minyon. Minyon keselim. Tamam tamam, hadi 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 hadi. Minyon öldürüyoruz. Minyon geliyor. Kule sen halledersin. Oha, minyonu öleceğim. Tövbe tövbe. Ölmem değil mi? Minyon. Allah, ekran gitti ben. Telefon sessiz alacaktım. Üf, şu minyonlar gelmese öldüreceğim şurada kuleyi de. Minyon öldürüyor. Geri geliyorlar. Öldürüyor. Başkaları geliyor. Hadi bakın, çok bir şey istemiyorum. Sadece şu kuleye varalım istiyorum. Çok mu bir şey istiyorum ya? <gasps> Hocam hile var. O adam oraya nasıl ışınlandı hocam? Hile hile hile. Hile hocam. Bana hile. Saymıyorum ben bunu. Bana ne? Oha, bir kill almışım ve 4 kere ölmüşüm. Nasıl ya?
Ben bu karakterle oynayamıyormuşum. Tam minyonlar o küleyi alır. Arkadaşlar ya üste gelsenize ya. Tamam. Şarj tıkarız. Ben oraya varana kadar hey milyonlar oyunu bitirecek. Of, milyon mu minyon mu ya? Bence ben ortaya gideyim, kaçayım. <laughs> O neydi? Ha, hızlandırıyor galiba. Yine fark ettim. Dur. Allah, oyunda onu bir an. Hakikaten geçeceğim. Dark çok güçlü. E tabi. Çünkü Dark yani. Bu arada Dark kim ya? Lord'u mu çağırdı? Kim Lord'u çağırdı? FF ver takımı. Oha, oyunu mu bitirdik? Oha. Oha, minyonlar oyunu bitirdi. Vay canına. Hocam ben şoktayım, bir dakika. Diğer kuleleri yıkmadan nasıl kazandık biz? Vallahi ben şoktayım şu an. Krona sizi takip etti. Sağ ol kardeşim. Bir daha etmiş, sağ ol kardeşim. Ha, Dark dedi galiba şu. Kardeşim çok sağ olun. Sağ olun, beğendiniz falan. Çok teşekkür ederim. Neyse, videoyu ben bitireyim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu maçı da kazandık. Arkadaşlarım falan sağ olsun. Yani tanımasam da çok iyi oynadılar. Takdir ettim. Neyse, benden daha iyi oynadıkları kesin. Neyse, ben bitireyim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mobile Legends videolarının devamı gelecek. O net gelecek. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.